Arkadaşlar bugün sizlerle tabii ki de Ertuğrul Gazi oynuyoruz. iki. Ve yanımda Burki var. <laughs> Burki sen her videoda da gülüyorsun ilk önce.
He. Çünkü ilk defa video çekiyorum.
İlk defa mı?
He.
Anlat.
Kaç yıl oldu o diğer videoya?
Evet, elli yıl oldu ve onda
Ne?
<laughs> bildiğin ne?
Nasıl lan? O tek yastık. O tek yastık. Ya.
Ama üç like geldi.
Saka. Ders misin?
Gerçek.
Evet.
Ben hep ciddiyim.
İzleyelim bakalım.
Evet arkadaşlar, Ertuğrul Gazi ile bir yaşam oynuyoruz. Ben bir sürü bölüm geçtim. elli bin tane.
Bu güzel.
Abarttım aslında. elli.
Bence de bak. Ben de Minecraft oynayacağım. Maden de alacağım. Maden bulamıyorum.
Hı, otuz beş. otuz beşinci bölümdeyiz.
Ben de Minecraft oynayacağım.
Oyna oyna. Ben bu ağaçları keseyim derken yok, kesmeyeceğim. Ben bir Ertuğrul Gazi'yim. Ha. Ben burayı azıcık değiştireceğim. Bak ana geliyor lan. Düşman geliyor.
Evet, ablam sağ takmış. Sansını küsmeliyim.
Fra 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 fra. Öldüm.
Öyle kendi yanına geldim.
Evet, ben şunu bir öldüreyim. Eh, öl. Eh, öldü. Ertuğrul Gazi'yi çok severim ama Osman Gazi'yi daha çok severim.
Hele şükür. Osman Gazi mi?
Evet.
He.
Osman Gazi yeni çıktı.
He.
Hatta Osman Gazi'den sonra başka biri birisi geçecek mi? Sonra başkası geçecekmiş o kişiden sonra. Sonra en sonunda Atatürk geçecekmiş.
Video atasın. Video atasın video.
Evet.
Biliyorum. Tamam.
Ana adam burada. Durun. Ben en iyisi ok atacağım ona.
Evet, ok. Güzel. Ben de okçular severim. Güzel. Güzel diyor.
Ama iyi ok atamam.
Niye? Ben çok güzel okudum. Kafasında kafasında var. Ha, sen Minecraft'ta tık tık diye atmıyor muydun he?
Ama Minecraft'ta daha iyiyim ben onda galiba. Bilmiyorum. Bu Ertuğrul, bu Ertuğrul Gazi olduğu için, gerçek hayat olduğu için. Unutma. Gerçek hayat bu. Burada ok, ok da göremiyorum ben. Minnacık göz, gözüküyor oklar. Minnacık.
Hı, bak.
Öldü bu. Hadi gel. Hoş yapma kanka.
Video çabuk biter. Çok. Çünkü çok kısa video.
Evet.
Kerem.
Ne?
Video bittikten sonra şey yapalım mı neydi?
Ne?
Minecraft oynayalım mı?
Olur, video bile çekeriz. Aha.
Ama senin telefonda Minecraft yoktu.
Evet yok.
Benim telefonda oynarız.
Ana bu öldü. Ölsene be. Harika hareketler yapıyor. Bakın.
Ben saate bakayım. Ona göre videoyu bitiririz. Tamam mı Kerem?
Bak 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 bak. Lan benim bir sürü şarjım var. Ana birini. Ana saray var.
Saat on iki Kerem. Saat kaçta bitirelim videoyu?
Benim için fark etmez.
Saatte bitirmeyelim.
Hadi lan şunu da öldür.
on ikide on iki buçuk bitirelim Kerem, tamam mı? on iki buçuk gibi bitecek.
Olur. Öl be öl öl. Öl gerçek.
Sonra sen, efendim.
Ne yapıyorsun aşkım?
Hiç. Kerem'de çekiyor, ben yayındayım. Kerem'de çekiyor, ben yayındayım.
Arkadaşlar özür dileriz.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Ne oldu Kerem?
Yok bir şey. Şunu öldürüyorum.
Ne oldu Kerem?
Öl.
Alo, öldün mü az önce yoksa?
Ben ölmedim.
Ne oldu?
Ertuğrul Gazi'de ben hiç ölmem. Bir tane e, şu var, neydi bunun?
Merhaba. Ne?
Ey Süleyman Şahoğlu.
Ne?
Ey Süleyman Şahoğlu galiba Ertuğrul. Onun düşmanı da başkası galiba. Hatırlamam.
Tamam.
Ey Süleymanoğlu galiba Ertuğrul Şah. Ana yeni bölüme git.
Ana Kerem sen tebrik ediyor.
Hadi bakalım benim benim askerlerim nerede? <gasps> Ana saraya gidiyoruz. Bur, bur, burası Közlerin sarayı. Tek başıma mı savaşacağım? Burki orada altı bin tane asker vardı.
Ben hepsini öldürüyorum.
Arkadaşlar size de diyorum altı bin tane.
Ben hepsini öldürüyorum. Sen benim tablet, sen benim seninle yüklü olsaydı hepsini yenerdim. Kolay fethiderdim.
Heh, ana adamlarım benim. İyi adamlarım.
Bunlar şey adamlar.
Evet bak bunlar benim. Geldim.
Tamam, iki tanecik adamım var. Ne yapabilirsin? Adamlar hep ölmüş. Hemen. Allah.
Ana ne oldu? Gelin.
Onlar seni niye takip etmiyorlar?
Takip etsenize. Şöyle.
Takip edin. Kendi. Kendi dostlarınızı takip edin.
Aman gelmesinler. Anam bunlar ne? Hücum lan. Sizden mi korkacağım ben? E bunlar da benim.
Bu senin kalem mi?
Ana benim kalem lan. Bunlar benim adamlarım. Aha. Yakalandım pis patron seni.
Galiba sen saldırınca kaldıracaklar.
Ana. Bunlar da iyi.
Lan!
Lan sen de mi iyisin? Beni takip edin askerler. Ana bölüm bitti.
Bunu böyle koyacak.
Bölüm bitti.
Ben hiçbir şey yapmadım, bölüm bitti.
Ana askerim burada var. Benim.
Şey takip etmeyecek.
He he bak.
Ana.
<laughs>
Ne oldu lan?
Ben Ertuğrul Gazi'yim lan. Ama bu
Hacum.
ama hepsi de bana saldırıyor. Ona da saldırmasınlar. Lan sen bana mı vurdun? Evet arkadaşlar, iki kişiyiz ve bunlar üç. Ama haksızlık var, bunda üç kişiler. Bir kişi. Bizim bizim padişah bununla padişah bununla savaşıyor. Yiğidim benim. Yiğidim benim. <laughs> Ben Ertuğrul'a benziyorum artık.
Benziyorum bile.
Evet benziyorum.
O beyaz şey ne?
Yakışıklıyım.
Yeşil beyaz, sarı tane, kırmızı şeyler ne? Ona düşman mı?
Lan bunlar düşman. Yürü be.
Lan! Ona o alet.
Yürüyün.
Sen de bir kere bu yap.
Lan, lan siz benim askerime, oğluma ne saldırıyorsunuz? Oğlum galiba bu benim. Allahu Ekber.
Kim?
Ana ikisini de bu öldürdü. İkisini de bu öldürdü.
Video söyle video. Rahat söyle.
Arkadaşlar bizim bir tane dış sesimiz var. Ana attan indim lan. Lan bizim oğlum gelsene gel.
Sence arkadaşlar dış ses kim? Yorumlara aşağıda yazın.
Evet yazın. Çok kolay bu. Size bir tane tamam size
Bazen dış ses de videoya katılacak.
size bir tane e, e, şey vereceğim. İpucu vereyim mi?
Ver.
Vereyim mi?
Ver, ver bakayım. Bakalım.
Ee, benim en sevdiğim kişi. Hadi bakalım. Bil aslında zor. Zor.
Bence çok kolay.
Durun adlarını söyleyeyim. Siz, siz aşağıda e, şey yazarsınız. Benim adım Kerem. Herkes bilir. Yanındaki de Burki.
Evet.
Yok.
Babam kendi baksa arkadaşlar var Roblox'ta. Onları unutmayın. Onları da yazabilirsiniz.
Evet. Argo. Ama artık o benim arkadaşım değil. Annem izin vermiyor. Sonra padişah kim? Sonra melek gibi biri. Aa, anam. Sonra başka birini tanımıyor. He, Kenan Propando. Kenan Post sekiz yedi altı beş sekiz.
Hmm, ben ben söylememiştim.
Onlara kalp atıyorum.
Selam yolluyorum onlara. Ne?
Ben saate bakıyorum arkadaşlar. Saat
Oh wow wow Oh wow wow wow.
on iki buçuk gibi biteceğiz. Saat kaç şu an?
Oh, let me disco lega lega me want to go.
Evet arkadaşlar biraz kaç saat sonra video bitecek saat
Mela polis La ma bo
buçuk gibi ama bu tam buçuk değil.
lega lega me want to go. La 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 la. La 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 la. One to go. Ne polis man ayır mayır her alemi. Diskale lega lega mi want to go. Megalopolis ayır mayır her alemi. Diskale lega lega mi. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar kendi yüzünü gördünüz.
Allah'ım. Evet.
Her eski kendi yüzünü gösterdi. Benim yüzümü sakın gösterme, tamam mı?
E sen de gelme ekrana.
Tamam, sadece bakıyorum.
Ben her zaman seni izliyorum. Ana bizimki. Lan bizimki öldü.
Ana.
Ana öldürdüler lan. Ne yaptınız?
Ana.
Şeref. Anam bizimkiler bizimkiler ölmüş zaten. Beş kişiler. Anam. Onlar da gelecek birazdan.
Dur, dur.
İki gitti. Anam yine üç oldu be. Yeter. Başlayacağım artık he.
He. Hepsini kes.
Keseceğim zaten. Artık bir daha bir daha bir daha gelirseniz öldürün.
Hepsi.
Anam.
Önünde bak ne yapıyorum. Herkes sıyırdı sonra tank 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 diye vur.
Lan canım az kaldı. Ben bak sıfır.
Canın kaç? otuz yedi mi?
Hayır. Hayır.
O şeyler ne otuz yedi ne?
Anne otuz yedi bölümdeyim.
He tamam diyorum ki ondan ne? Sabah da onlara bakıyor. Dövüş yap. Kayda yap. Koş kaç.
Öl.
Şey yap.
Pislik. Ana. Bu da öldü. Çok kolay. Lan benim askerimi öldürdünüz. Ağlıyorum.
Ana. Akça gitti la. Ana kesin koy.
Ama ben ondan öcümü alırım. Onlardan öcümü alırım ben.
Çok zor olacak.
Unutmayın ben Pro Kerem.
E, çok çok zor olacak ben.
Oyun.
Hem de çok.
He. Hücum. Ejderullah. Ya. Ya.
Ben olsam senin kafanı kırardım ben. Orada. Markatı gel tamam mı? Bir gün tabletini yatır tamam mı bize geldiğinde?
Ay Burki neden tükürüyor? Sana ne oldu?
Pardon. He düştüm. Pi.
Hmm.
Nasıl güzel yapmış mıyım?
Hı hı.
Sağ.
Ben de buradan düştüm. Bak daha şurası yaralandı.
Oo. Ben demirle tırmanayım, tamam mı? Bir bacağımı koydum, orası kırıkmış. Donk yere yaptım.
Bir kez ne oldu söyleyeyim mi?
Söyle.
Arkadaşlar size de söyleyeyim. Aslında ben merdivenden iniyorum. Bacağım yaralandı.
Hı, geçmiş olsun.
Hatta ne oldu söyleyeyim mi?
No.
Yuvarlandım. Tepe taklak.
Oo, geçmiş olsun.
Aa, dört askerim var.
Yeah. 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 Benim yüz aksiyim var.
Oha!
Yüz aksiyim bitiyor.
Lan bu ne? Bu ne? Saray kimin bu? Hı.
Düşmanlar. Bunlar düşman.
Biliyorum. Hadi siz onunla savaşın. Ben ben bununla savaşın çünkü zaten çok güçlüsünüz. Ben çok güçlüyüm. Ben Ertuğrul Gazi'yim, anladınız arkadaşlar. Üzgünüm ama ben Ertuğrul'um.
Ben gidip gene saate bakıyorum. Çünkü aslında epey az kalmıştı.
Ana kaç asker oldular? Nasıl geldiler buraya pis askerler? Öl lan öl şerefsiz. Öldürdük arkadaşlar. Bu ne ya? Hadi hadi. Hadi boş yapma kanki. Kanki moda gittin hadi. Eyvallah. Hadi git be. Ama bu da ölmüyor ya, değil mi? Lan sen benim Turgut'uma nasıl... Arkadaşlar şu yeşilli Turgut unutmayın. Şu yeşilli Turgut. Turgut bu. Anladım. Ben o Turgut.
on iki altı geçe
Hop hop hop.
Şu an arkadaşlar saat on ikiye altı beş geçiyor. Saat on ikiye altı geçe bitecek.
Arkadaşlar bir daha söyleyeyim, şu yeşilli olan Turgut.
Turgut mu?
Bak şu yeşilli olan.
Tamam. Ben gülmem. Görmem.
O bir asker gitti onlardan. Hatta iki. Hatta dört. Ya şu adam da çok çok hareketli oluyor benim bir tane adamım.
Hatta yüz. Hangisi?
Şu bak.
Belli mi?
Kalkanım. Hani şu yürüyen var ya. Bak şu elinde balta olan.
He.
İşte o çok hareketli biri. Savaşı çok seviyor.
He. Yes. Ben sana çok seviyorum.
Hayır o öldü. Öldü.
Hayır, o da hareket yaparsan ölürsün. Bir hareket yapar donk diyor ve vallahi sana kafanı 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 ölürsün.
Lan siz benim askerim ne? Hayır ya Turgut da öldü. Turgut yaramaz değil o kadar. Sıradaki kimler askerler? Askerler. Turgut için bu... Anam ne iniyorsunuz lan? Lan ama çok heyecanlı ya. Ertuğrul sanki... Ay çok iyi ya. Ben savaşları severim arkadaşlar. <gasps> Anam. Lan bizden bir kişi daha öldü lan. He.
Arkadaşlar bu video kısa bile çünkü Çünkü biz bundan sonra başka bir video çekeceğiz. O yüzden o video epey bir uzun sürecek.
Lan çıkamıyorum.
Epey bir çalışmamız lazım.
Gelebilir misin? Evet. Dinle. Patron geldi.
O yüzden video epey bir kısa olacak.
Patron geldi ya.
on ikiye altı geçe biteceğiz diyor. Şu an on iki ikiye
<clears throat>
beş geçiyor.
Aniya bila.
Saate bak.
Adabada. Şubelaba. Dula bula. Öl lan. Hayır. Hayır. La la la. Olamaz. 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 Olamaz.
Bu nedir? Tamam, kaleyi bitir. Sonra bitir, tamam mı?
Arkadaşlar burada bitiriyoruz videoyu. Neden?
Su kaleyi bitiyoruz. Evet arkadaşlar, kaleyi bitirdik.
Evet, şimdi burada videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Durun, sen de size gösteriyorum kaç askerim var.
Bir, iki.
Ya biz altı kişiyiz. Biz de ortadayız yani altı kişiyiz. Ama beş askerimiz var. Evet. Burada videoyu bitirelim. Nerede? Evet arkadaşlar, bu videoya like gelirse bu bölüm ve ay be altı bin like gelirse bu bu Ertuğrul'un oyununun ikinci bölümü gelecek.
Evet. Gelecek evet arkadaşlar.
Evet.
Doğru söylüyor Kerem.
Evet.
Dış sesi de unutmayın. Dış ses acaba kim?
Evet, kim? Agula mangala. Arkadaşlar unutmayın, bir tane şarkı da gelecek videolardan. Bir gün şarkı yapacağız yani, unutmayın. Siz bizi hatırlatırsın ama unutabiliriz de biz. Ama siz bizi hatırlatın, tamam mı?
Evet, çünkü biz çok gruptanız.
Evet. Neyse, burada video bitireyim. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Evet.